Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlerle beraber S M M I nedir ve S M M I ile nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Şimdiden videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet dostlarım, şimdi ilk olarak bir tane site buldum. Bu site üzerinden sizlere anlatmak istiyorum. Ee, ilk olarak S M M I nedir? S M M I kısaltması olarak sosyal medya yönetim hizmetleri olarak tanımlanır arkadaşlar. Kısaca bunu söyleyebilirim. Ee, S M M I e, sosyal medya aracılığıyla müşterilerimize bir hizmet sunmaktır arkadaşlar. Mesela bir şirket kendi reklamını yaptırmak istiyorsa bunu e, Google aracılığıyla değil, sizin hesabınız aracılığıyla e, reklam verip, verdirtebiliyor ve siz bu reklamlardan da gelir elde edebiliyorsunuz arkadaşlar aynı şekilde. E, bunların dışında mesela edit videoları yapıyorsanız edit videolarından da para kazanabilirsiniz. Edit videoları paylaşan bir Instagram hesabıysanız ve edit videosunu yaptırmak isteyen bir müşteri bulabilirsiniz ve bu müşteriden de gelir sağlayabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Burada bir pane vermiş. Etkili sosyal medya yönetimi aşamaları. Şöyle anlatmam gerekirse burada analiz, planlama, içerik, ölçümleme var. Arkadaşlar analiz, e, analiz hakkında şunu söyleyebilirim. E, mesela sosyal medya hesabınız var ve sosyal medya hesabınızda videolar paylaşıyorsunuz. Bu her video için geçerli. Her video için bir analiz yapmak zorundasınız arkadaşlar. E, kitleniz neleri seviyor, neleri sevmiyor, neler etkileşim alıyor, neler etkileşim almıyor. Bunları planlamak zorundasınız. İkinci olarak da zaten planlama geliyor. Ondan sonra içerik, dediğim gibi e, kitleniz nasıl içerikler seviyorsa o içerikler üzerinden ilerlemek zorundasınız arkadaşlar. Kendi kafanıza göre e, içerik yayınlarsanız pek de etkileşim sağlayamazsınız, müşteri bulamazsınız aynı şekilde. En son olarak da ölçümleme var. Ölçümleme de zaten e, her gün yapmak zorunda değilsiniz. Her ayın sonunda ne kadar ilerlediğinizi oradan ölçüp yaptırabilirsiniz. Oradan bir inceleme yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Evet, S M M I para kazanma yolları arkadaşlar. Hizmet ücretleri, e, S M M I'lar işletmelerin sosyal medya hesaplarının yönetimi, içerik oluşturma, reklam yönetimi, analiz ve raporlama gibi konularda sundukları hizmetler için ücret alırlar. Bu ücretler aylık ve projeye göre değişebilir arkadaşlar. Ve size tavsiyem sadece Türkiye'de değil global çapta çalışın. Yani edit videoları yapıyorsanız İngilizce yapın isterseniz. Çünkü İngilizce yaptığınız sürece dolar kazanabilirsiniz ki Türkiye'de dolar kazanmak zaten çok büyük bir avantaj sağlayabilir sizlere. Bunların dışında abonelik modelleri var. Eğitim ve danışmanlık hizmetleri var. Affiliate marketing yapabilirsiniz burada. Affiliate marketingi de yakında sizlere tanıtacağım aynı şekilde. Şimdiden bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız.
Evet, S M M A para kazanma ipuçları arkadaşlar. Kendinizi uzmanlaştırın. Herhangi bir konuda arkadaşlar kendinizi uzmanlaştırmak zorundasınız. Mesela edit videoları yapıyorsanız diğerlerinden daha kaliteli videolar yapmak zorundasınız. Ya da, e, bir hizmet sunuyorsanız, yani mesela sosyal medya hesabı yönetmek istiyorsanız arkadaşlar bu konuyla ilgili bir S E O bilginizin olması gerekiyor ve S E O ile S E O üzerine, e, bir etkileşim sağlamanız gerekiyor. Bu her meslek için de geçerli bir şey. Arkadaşlar bu şekilde müşterilerinizi tanıyın. E, müşterileriniz kim olduğunu, ne istediğini ve hangi sosyal medya platformlarında aktif olduklarını bilmeniz önemli. Ee, arkadaşlar hem YouTube hem de Instagram üzerinde, e, ve de TikTok üzerinde ilerlerseniz zaten müşterilerinizi bulamama imkanı yok. Müşterilerinizi böyle bulabilirsiniz. Farklılaşın. Farklılaşından kastım markalaşın arkadaşlar. Ee, zaten rekabet oldukça yoğun. Ee, burada da yazdığına göre zaten. Rekabet yoğun. Ee, siz markalaştıkça ve kendinize göre videolar yaptıkça zaten bunlardan gelir elde edebilirsiniz. Müşteriler bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlarım, bir de en önemli konuya gelelim. Ben S M M A'dan gerçekten para kazanabilir miyim? Ee, iyi yerlere gelebilir miyim? İnternetten para kazanıyoruz sonuçta. Ee, bu soruyu size cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şunu söylemem gerekirse bu tür işlerden para kazanma olasılığınız çok yüksek fakat Fakat müşteri bulma yoğunluğunuzun çok olması gerekiyor. S E O'ya uygun içerikler üretmeniz ve her zaman trendlerde kalmanız gerekiyor ki müşteri bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bu tür bir sıkıntı yaşanıyor fakat global çapta içerikler üreterek, e, daha fazla müşteriler bulabilir ve bu müşterilerden gelir sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiyem, e, global çapta yapmanız, çünkü, e, ülkede T L kazanmak yerine, e, bu avantajı kullanıp dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Evet, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.